Aa, karpuz falan da var burada. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Doktor Panda'nın restoranı 3 oynuyoruz. Bu yüzden herkes olmuş, bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gerçekten çok tatlı gözüküyor. Ama doktor bir pandanın restoranı olur mu? Doktorun restoranı olur mu? Siz de yorumlara yazın. Olabilir. Olabilir, aynen, bir restoran açmış. <gasps> Çok şeker hayvanlar var burada. Şimdi bakalım. Evet, biz şu anda restoran sahibiyiz, yani pandayız. Ay, hoş geldiniz. Bunlar çiftler. Aynen. Şimdi bakalım. Wow. Sayfalar var. Vay, şu güzeldi. Güzel, bundan alalım. Şimdi bu ne? Aa, karpuz falan da var burada. Evet. Aa, çorbanın yanında bir şeyler yemek istiyor. Tamam, çorbanın yanında tabii ki karpuz olmaz. Patlıcan da olmaz. Ha, bundan yiyebilirsin. Ay, ya diyor. Aa, evet diyor, tamam. Bunu ister misin? Yam yam diyor. <laughs> Bu değişik tipe benziyor. Sarımsak. Yam yam diyor, tamam. O zaman bu üçünü yedi, tamam. Şimdi sana başka ne yapabiliriz? Ben ne yapacağım bilmediğim için şu an gerçekten bilmiyorum. Ha, anladım. Bu da çorbanın yanında pilav. Ay ne güzel durdu böyle. Ay şu an çorba içesim geldi. Evet. Tamam, bunu içine koydum ama. Oh my god, ne oluyor şu anda? Hayır. Bunlardan kurtulamayacak mıyım ben? Oh, tamam. Tamam, bunlar da yanında artık. Öyle bir şey oldu. Aa, tamam. Şu karabiber dökelim biraz. Biraz pul biber dökelim. O pul biber çok severim. Hatta pilava da döküyorum ben pul biberi. Ya siz yer misiniz bilmiyorum ama ben pul biberi çok seviyorum. Evet, bu ne, limon sosu? Oo, güzel. Ben bir kere limon soslu pilav denemiştim, tamam mı? Çok midye tadı oluyor. Yani bana göre midye tadı oluyor. Başkalarına göre olmayabilir. Evet. Bayan Mö Hanım. Bayan Mö Mö Hanım. <laughs> Ama çok tatlısınız. Neden uğramıyorsunuz? Arkadan kukuli geçiyor. Hadi ye. Ay, yediriyor muyuz? Aa, çok tatlı. Aa. Ya sen koskoca evli bir adamsın. Hiç yakışıyor mu sana yemek yedirmek? Bizim yemek yedirmemiz yakışıyor mu sana? Ye ye ye. Heh. Çok iyi yaptı. Şimdi Bayan Mö'nün yemeklerini veriyoruz, takdim ediyoruz. Ve evet, Bayan Mö Hanım, siz ne isterseniz. Wow, <gasps> güzel gözüküyorlar.
Çok güzel gözüküyorlar aslında. Bayan Mö Hanım'a şundan vereceğim aynen. Hemen yapalım. Bakalım yapım basit mi? Bu da yemek yapmayı öğreten şeylerden. Hemen veriyorum. Heh, evet, burada bayağı makarnalarımızı döküyoruz. İyice çok dökmek istiyorum. Çok dök, çok dök. Bitti mi? Bütün makarnayı kullandık mı? Bunun parasını kim ödeyecek? Gerçekten ya. Şöyle bir tık açtık, bir tık daha açtık. Böyle iyice bir tık daha açalım. Oo, altını söndürelim, biraz fazla oldu. Fazla oldu, fazla oldu. Tamam, tamam. Heh, tamam oldu bence. Şimdi süzmeye geldik. Evet. Yaşı küçük arkadaşlarımız için evet yemek yapmayı öğretiyor. Aslında bence bir şey gitmez yani makarnanın yanında ama ne verebilirim sana makarnanın yanında yiyecek olarak? Bu arada Özgüş TV'deki her şey mavi videosunu izlemeyi unutmayın çünkü müthiş komik ve müthiş eğlenceli oldu. Evet, sana ne verebiliriz? Hiçbir şey vermek istemiyorum. Ya hadi sağlıklı beslen, brokoliye. Hadi hadi. Hadi tamam, bu kadar yeter. <laughs> Şu an brokoli yeter. Aha. Aa, domates seçebiliriz. Ay, ay ne kadar değişik oldu. Aa, taştı tabaklar. Ay taştı. Gelin bakayım buraya siz. Bir dakika, gel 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 gel. Hı. Şöyle brokoli koydum. Çok güzel ve çok gerçekçi. Verelim. Aa, sos varmış zaten, tamam. Oo, aşırı güzel oldu şu an. Evet. Her resimdekinin aynısını yapıyoruz şu an. Benim beynim neden gitti bilmiyorum ama. Bu ne? Bu niye döküyorum ya? Tamam. Biraz tuz dökelim. Aa, karabiber döktüm yanlışlıkla. Tuz, tuz lazım bize, tuz, tuz. Tamam. Şimdi jüriye sunabiliriz. <laughs> Jüri. Tamam. Devam ediyoruz. Çok tatlış. İnekler ot yer zaten. Aa, sen de ye bakalım hadi. <gasps> Taşırdı bak, görüyor musunuz? Am am diye yiyor. Beğendiniz mi? Aa, çok güzel, beğendiler. Bakalım bir sonraki müşterimiz hangi hayvanmış? Pandiş. Panda çok tatlısın. Vay! Şey astık artık, yazı astık. Şu tabakları alıp yıkamalıyım. Müşteriler rahatsız olmasın. Şimdi ne yapmam gerekiyor ben anlamıyorum. Heh. Aa, anladım. Gidebilirsiniz. Hop. Alayım ben şunları. Aynen. Ay şuna bak ya, temizlikçi miyim, aşçı mıyım, yoksa müşteri miyim anlamadım ki ben. Yemeği ben seçiyorum, yemeği ben yapıyorum, bulaşıkları ben yıkıyorum, yemeği de ben yiyorum. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Ay hoş geldiniz. Bay Kukuli ve Bayan Fil. Evet hoş geldiniz. Ne istersiniz? Şimdi bu sefer aynısını yapacağım tariftekilerin aynen. Aynısını yapacağım. Şimdi ya başka bir şey yok mu yani? Açamıyor muyum? Aa, açamıyoruz galiba. Tamam. Yaptıkça aynen 2. 2 yıldız olacak. Yıldızlar açıldıkça olacak. Tamam anladım. Evet dökelim bakalım. Wow. Ay, çok değişik sesler geliyor. Hadi bakalım. Son dereceye getiriyoruz makarnamızı. Ve iyice kaynadıkça üste çıkıyor ve şişiyor. Tamam. Güzel. Güzel oldu. Oh! Süzüldü zaten. Çok tatlı. Şimdi ne yapmıştı bu? Aa, kukuliye yapıyoruz yemeği. Tamam. Bu sefer domates alacağım. Aynen bak katılıyor. Kukuli de bana katılıyor. Nasıl da katılıyor ya. Ne kadar zekiyim ya. Dolapta ne? Ha bunlar dolap zaten anladım. Şu an ay ne kadar değişik şeyler var. Aa burası kilitli. Olamaz. Tamam o zaman buraya tıklayalım. İstediğiniz yere tıklayabilirsiniz. Bunu doğrayamıyor muyum ben? Çok güzel olacak. Gerçekten bayağı iyi olacak. Bakın. Şimdi sos yerine geldik ve tuzumuzu döküyoruz. Çok güzel oldu. Biraz da ketçap. Oo. Mayonez yok. Aa mayonez de var. Mayonez. Aa limon suyu döktüm yanlışlıkla. Ay bayağı şey yaptım. Acaba hepsinden döksem ne olur? Evet şu anda müşteri öyle kötü bir yemek veriyorum ki. Tamam. Ay. Ha bu parçacıklar sarımsakmış. Yani şey fotoğrafta gözüküyordu. Neyse. Neyse anlatmayayım ben. Oo, umarım ağzı yanmaz. Yiyen kişinin. Bu ne? Şu an ne döktüğümü inanın hiç bilmiyorum ama hepsinden döktüm ilk defa. Tada diye müzik çıktı bir de arkadan ilk defa. Ay ama ne yaptım ben bunun yemeğini ya? Niye böyle bir şey poşet gibi? Evet. Güzel. Şimdi sen seç yemeğini bakalım. Tatlılara geldiğimizde tatlılardan sana bir şey veremeyeceğim. Fil ne yer sizce? Çorba içer bence. Değil mi? Diyor bak. Nasıl onaylıyor. Güzel çorbamızı döküyoruz. Ay çorba çok tatlı duruyor arkadaşlar size çorba için. Çorba çok faydalı ve çok lezzetli.
Evet. Böyle kokucu yaktık sanırım çorbayı. Hadi bakalım, yapabildim mi? En kötü şekilde yapmaya çalışacağım. Neler olacak? Çorbaya ne katılmaz? Karpuz mesela. Çorbaya katılmayacak şeylerden biri de karpuzdur. Öyle değil mi? Sarımsak katılır daha ben. Sucuk hem de çiğ. Ay bunlar şaka tabii ki. Gerçekte yapmayın. Sadece bir şaka yapacağız ama siz yapmayın. Ben size sadece göstermek amaçlı yapıyorum. Aa buraya abla tutsam ben ya. Dökülüyor. <gasps> Karpuz. Kusacağım şimdi. Ay çok kötü. Aa! Oldu şu an, bakamayacağım galiba. Ay. Şimdi en olmadık şeyleri dökeceğim. Mesela sarımsak dökülür. Mayonez. Wow. Hem de çorbanın içine. Çok garip oldu. Bir şey oldu. Bu ne oldu böyle ya? Pilava ketçap sıkılır. Aa keşke sıkmasaydım. Sıkılıyor. Neyse. Hadi bakalım. Size sunuyoruz. Çok güzel olacak. Hadi yiyin. Hadi bakalım. Yiyemeyecek misin? Ay yedi valla, bu fil her şeyi yiyor. O zaman bitti. Hadi gidin. Hadi gidin güle güle. Hadi. Ay tavuğa bak, çok masum. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.